Merhaba, Feyzadan Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çikolatalı bisküvi topları hazırlayacağım. Öncelikle kakaolu bisküvimi rondodan çekerek kabıma boşaltıyorum. 3,5 su bardağı kadar kakaolu bisküvi kullandım. Yarım çay bardağı eritmiş olduğum tereyağını ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı dolusu krem çikolata ilave ettim. Yarım tatlı kaşığı kadar tarçın, yarım çay bardağı süt ilave ediyorum. Sütü bisküvilerin üzerine kontrollü bir şekilde dökelim. Bir kısmını bardakta ayırarak ihtiyaç olursa ilave yapalım. Ben bir miktar bardağımın içinde bıraktım. Toplarımı yuvarlarken kıvamına bakarak kalan sütü de ilave edeceğim. 1 yemek kaşığı dolusu köpük helva ilave ettim. Evinizde bulunan malzemeleri kullanabilirsiniz. Köpük helvası şart değil. 1 yemek kaşığı bal veya 1 yemek kaşığı dolusu pudra şekeri ilave edebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi kalan sütü ilave ettim ve toplarımı yuvarlayacak kıvama getirdim. İyice ovaladıktan sonra bir yemek kaşığı dolusu kuru üzüm ilave ediyorum. 1 çay bardağı ceviz içi ilave ettim. Bu malzemeleri ilave ettikten sonra çok fazla ovalamıyorum. Çünkü üzümü ve cevizi ezmek istemiyorum. Kuru meyve çok yakışıyor. İncir olabilir, kayısı olabilir ya da yaş meyve ekleyebilirsiniz. Elma rendesi, muz çok yakışıyor. Çocuklarınızın seveceği bütün lezzetleri ekleyebilirsiniz. Elimde sıkıştırarak çikolata toplarını hazırladım. Misafiriniz geleceği zaman 5 dakikada hazırlayacağınız hem pratik hem de lezzetli bir tariftir. Elinizde kakaolu bisküvi yoksa sade bisküvi kullanarak üzerine 2 kaşık kakao ilave edebilirsiniz. Bütün toplarımı hazırladım. Kabıma yarım paket ısıtmış olduğum kremayı ilave ettim. Üzerine parçaladığım beyaz çikolataları da ekleyerek karıştırdım. Tamamen erittim. Bir kısmını kakaoya, bir kısmını pudra şekerine ve çikolataya buladıklarımı daha sonra Antep fıstığına buladım. Bu şekilde de çok yakıştı. Tadına baktıktan sonra vazgeçemeyeceğiniz, ard arda yiyeceğiniz bir lezzet. Kesinlikle kaç tane yediğinizi saymayacaksınız. Çikolatalı toplarımı iri çekilmiş Antep fıstığını buluyorum.
Bir kısmını da ince çekilmiş Antep fıstığına buladım. Buraya kadar seyrettiyseniz, kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız, like atarak yorum yaparsanız kanalıma da destek vermiş olursunuz. Yeni yükleyeceğim videolardan haberdar olmak için de zili aktif hale getirebilirsiniz. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Sıra geldi sunum aşamasına. Şu anda hazırlamış olduğum çikolatalı toplarımın rengarenk görselini izliyorsunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Lezzet kontrolünü de yaptım. Her biri birbirinden lezzetli olmuş. İnanın kaç tane yediğimi bilmiyorum. Yine bir videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda yine beraber olmak dileğiyle. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.